Adventure İstanbul'dan herkese merhaba. Gidon açısı dik, gidonu geniş, yere yakın, iki tekerlek arası mesafesi yüksek, genellikle iki silindir, damla şeklinde deposu olan, ayakların önde konumlandığı, çok sürat yapamayan ama düşük devirlerde deli gibi güç üreten yuvarlak farlı motosikletler ilginizi çekiyorsa çok keyif alacağınız bir video başlıyor. İyi seyirler. Triumph Bonneville Speedmaster. Adını dünyada ilk hız rekorlarının kırıldığı Bonneville tuz dairelerinden alan Bonneville ailesi 1960'larda üretimine başlanmış, zaman zaman üretimine ara verilmiş olsa da cruiser tarzı motosikletlerin göz bebeği denebilecek cinsten tasarımlara ve sürüş dinamiğine sahip bir motosiklet. Cruiser tarzı motosikletler adından da anlaşılacağı üzere gezi tipi motosikletler, gezi amaçlı motosikletler. Böyle bir motosikletin teknik detaylarıyla sizi boğmaktansa bende bıraktığı tadı, sürüş dinamiğini, sürüş hissiyatını, neler hissettiğimi daha çok size aktarmak istiyorum. Ama adettendir ufak ufak teknik özelliklerinden de size bahsetmek istiyorum. Bonneville Speedmaster 1200 cc sıvı soğutmalı, paralel 2 silindir, 77 beygir, 106 Nm tork üreten bir makine. Zincir aktarmalı, 16'ya 16 lastikleri olan 263 kilogramlık ağır bir makine. Evet, ağır ama yapısı itibariyle ağırlık merkezi ve zaten kendisi de çok aşağıda olduğu için bu ağırlığı ancak yan sehpadan motoru dikerken o da bir miktar hissediyorsunuz. O kadar. Hareket ettikten sonra dönüşlerde olsun, arabaların arasından geçerken olsun size asla bir ağırlık hissettirmiyor. Neredeyse hemzemin sayılabilecek bir yüksekliğe sahip. Boyu uzun olmayan motosikletçiler için de kullanımı ve tutması gayet kolay. Yani kısa boylu bir hanımefendi bile çok rahatlıkla motora iki ayağıyla hakim olabilir. Fakat bu 1.85 ve üzeri boya sahip sürücüler için de görüntü itibariyle bir dezavantaja da dönüşebilir. Önde Brembo, arkada Nissin marka kaliperlerle böyle bir güç ve ağırlıkla baş edecek nitelikte frenleme sağlıyor. Ön arka ABS ile frenleme Yeterli ve güvenli. Vites geçişleri kararlı ve düzgün. Amortisörleri de keza kararlı ve iyi çalışıyor, konforlu diyebilirim. Önde size bir ayar şansı tanımıyor ama arka amortisördeki ön yükleme ayarıyla kendi kişisel ihtiyacınıza göre istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Selesi neyle kıyasladığınıza göre değişir ama konforlu diyebilirim. Aynaları çok güzel konumlanmış ve arkayı göstermek de gayet yeterli. Hiç omzumu sırtımı görmedim. Gayet arkamı görebildim. Bobber modellerine göre deposu da bir miktar büyük. 12 litrelik bir benzin deposu var. 5,5 litre benzin yaktığını da düşünürsek ortalama size azami 200 kilometre durmadan sürüş imkanı tanıyor. Zaten oturuş pozisyonunda düşünüldüğünde 200 kilometreden fazla hiç durmadan sürebileceğinizi ben düşünmüyorum. Gidon tasarımı alışılmış motosikletlerden biraz farklı, biraz eğimli geliyor. İlk etapta sinyal, korna, debriyaj, fren gibi elemanlara ulaşmakta güçlük çekebilirsiniz ama tabii sürüşten sonra onlara da hemen alışabileceğinizi söyleyebilirim. Ayakların konumlanması bir cruiser'a göre normal karşılansa da ilk etapta alışamayacağınızdan eminim. Ben çok sevmemiş olsam da bir süre sürdükten sonra frene ve vites geçişlerine de alışıyorsunuz. Niye bu ayak pozisyonunu sevmediğimi sorarsanız da ayaklar önde konumlandığında motoru dizlerimle yeterince saramadım. Biraz zorlandım. Keza ayakların önde olmasından dolayı da biraz kambur oturmak zorunda kaldım. Uzun sürüşlerde bunun sizi yorabileceğini düşünüyorum. Motor klasik bir motosiklet olsa da üzerindeki aydınlatmalar tamamen LED ve işini çok güzel yapıyor. Karanlık yollardaki sürüşlerde önünüzü çok rahat görebilirsiniz. Gene üzerinde teknolojik bir likit kristal ekran var ve sürüşe dair yeterli bütün bilgiler var. Teknoloji konusuna girmişken üzerinde traction control, ABS, elektronik gaz kolu, sürüş modları olması da böyle klasik bir motosiklette güzel detaylar. Fakat elektronik gaz demişken geçenlerde Trident videomuzu izlediyseniz orada gaz tepkisi ve motorun yığılmasıyla alakalı bir handikaptan bahsetmiştim. Sevmediğimi söylemiştim. Bunda Trident 660 kadar bana sorun çıkarmasa da aynı konu az da olsa bunda da mevcut. Üzerinde Pirelli MT60 dişli lastikler var. Önceki sahibi orijinal Avon lastiklerden memnun kalmadığı için bu lastikleri takmış. Niye dişli bir lastik tercih etmiş ben de bilmiyorum ama 150-160 gibi süratlerden sonra oldukça fazla bir titreşim ve uğultuyla karşı karşıya kalabilirsiniz. Fakat normal bir yol lastiğine geçerseniz bunun üstesinden gelebileceğinizi düşünüyorum. Titreşim demişken de 4000-5000 devirlerin üzerinde ayak peglerinde hafif bir titreşim hissediyorsunuz. Beni çok rahatsız etmedi ama siz bu konuda ne düşünürsünüz bilemiyorum. Bu arada motorun stok olarak hız limiti 180. Fakat distribütör bayilere başvurmak suretiyle bir takım egzoz ve yazılım kitleriyle motorun son hızını aştırıp 215-220 gibi bir süratlere çıkmasını sağlamanız da mümkün. Ayrıca motor için üretilmiş birçok da aksesuar mevcut. Tur camı, arkada konumlanmış ayak pegleri, vites, arka fren, bilmem ne, egzozlar, bir şeyler, bir sürü bir şeyler var. Motoru cruiser olması hasebiyle kişiselleştirmek isterseniz bolca aksesuarı mevcut. Ayrıca arka sele ve barları sökmek suretiyle motoru bobber görünümüne kavuşturmanız da mümkün. Bakım aralıklarından da bahsedecek olursak 1000 kilometrede bir klasik rodaj bakımı var. Ondan sonra servis sizi 15.000 kilometre ya da bir yılda servis için çağırıyor. Güncel fiyatı 29 Ocak itibariyle 234.000 küsür lira. Tabii şu an bayilerde motor olmadığı için sipariş edeceksiniz. Gelesiye kadar dolar kuru, euro kuru ne olur ne biter bilmiyorum. Ama fiyat daha yukarı tırmanabilir. Şimdi gelelim Bonneville Speedmaster'ın bende bıraktığı tada ve hissiyata. Biliyorsunuz ülkemizde Cruiser Chopper sınıfı yok denecek kadar az demeyeceğim, yok denecek kadar yok. Yani bizim Zeki Hoca'nın tabiriyle hobinin de hobisi bir motosiklet. Evet, 2021'de motosiklet satışları tavan yaptı ama hobi motosikletlerinin satışları da bir o kadar azaldı aslında. Hal böyleyken Cruiser Chopper tarzı bir motosikletin de piyasasının daha fazla daralması çok normal. Hal böyleyken böyle bir motosiklet, yani garajda dursun hafta sonu bir bineriz, gezeriz, bir cappuccino içer geliriz tarzı bir motosikletten de haliyle çok fazla piyasa ve satış beklemek de saçmalık olur. Çünkü bu motor artık hobiden de ziyade bir siyah havyar hükmünde benim gözümde. Bu motor tam böyle motor üstünde 40. yılını devirmiş, artık büyük ve ağır bir enduro ile uğraşmaktansa şöyle retro tasarımı olsun, biraz da çocukluğuma döneyim ama güvenli de olsun, ABS'si, traction'ı olsun, teknolojisi de olsun diyen abimizin motoru bu. Senin olsun istersin ama asla para vermek istemezsin. Çünkü insanlar artık motosiklet seçerken hayatını birkaç anlamda kolaylaştırsın istiyor. Ben bununla araziye de gireyim, seyahate de çıkayım, şehir içinde de bineyim. Kriterler bu olunca haliyle bu sadece şehir içinde gezeyim motoru olarak kalıyor. Çünkü bu oturuş pozisyonuyla ve konforuyla ben bununla çok uzun yollar yapılabileceğini düşünmüyorum. Tabii ki her motorla yol yapılır ama ne kadar konforlu yapılır o da bir tartışma konusu. Motora ilk bindiğinizde pahalı bir oyuncağa sahip olduğunuzu direkt hissediyorsunuz. Üzerindeki metal aksam, boyası, aksesuarları, gidonu, geniş lastikleri, her şey insana iyi hissettiriyor kendini. Motor çok havalı. Bütün bakışları üzerine çekmeniz garantili. Tam nazara gelmelik makine, Allah korusun. Her viteste çekiş var. Buradan Kadıköy'e kadar ikinci viteste gider gelirsiniz. Triumph'ların geneli gibi 3 silindir değil, paralel 2 silindir ama tam da benim sevdiğim böyle virajlı yollarda frensiz sürüş yapmak için ideal bir motor yapısı. Gene Triumph'ların geneli gibi 3 silindir olmayışından kaynaklanan müthiş bir egzoz ve motor sesi var. Bayıldım diyebilirim. Çekeceksin deri montu, bir nazi kask, deri eldivenler, böyle gıf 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 gideceksin abi. Dengesi müthiş. Ecnebilerin handling dediği tutuş beklenmeyecek şekilde iyi. Virajı harika, pegleri yere sürtme garantili. Bu motoru kullanırken hiç böyle agresiflik yapmak, aralara dalmak istemezsiniz. Tamamen tek isteyeceğiniz ben yoluma bakayım, gezeyim, göreyim. Kusura bakmayın ama işe gidip gelirken bineceğiniz motor değil. Tekrar söylüyorum, çok havalı, başka da bir numarası yok. Şehir içinde pratik değil, uzun seyahatlere müsaade etmiyor ama çok havalı. Ufak bir kıyaslamaya girecek olursak gidiş, duruş, tutuş dersek R18'den sonra en beğendiğim cruiser diyebilirim ama.
Daha önce kullandığım Street 750, Sportster, V-Rod, Suzuki Marauder, Virago vesaire kullandığım cruiser'ları şu an aklımdan geçiriyorum. Aralarında en beğendiğim bu oldu diyebilirim. Birini seçecek olsam direkt onları eleyip bunu tercih ederdim. Peki bu motora kim binsin? Bizim gibi böyle touring botlarla, montlarla, eldiven, Gore-Tex'lerle binilecek makine değil bu. Tarz sahibi adamın motosikleti bu. Çekeceğin deri montu, işte kaskı, maskı, ne bileyim. Havalı olmak isteyen adamın bineceği motor. Aha bunun. Bir gün motoru bırakmaya niyetlenirsem belki de böyle bir şey satın alabilirim. Bazen diyorum ya, en iyi Triumph arkadaşının Triumph'ı diye. Hakikaten öyle. Bu güzel motoru bize emanet edip denememize imkan sağlayan Tamer Düzgün kardeşime de buradan teşekkürü bir borç biliyorum. Kendisi bize Korlas'tan daha fazla test motosikleti sağlıyor. Umarım yakında almayı planladığı Bonneville Street Twin'i de alır da onu da deneme imkanı buluruz. Ufak ufak toparlayacak olursak çok fazla artısına eksisine girmeden hissiyatımı anlatmaya çalıştım. Çünkü bu motor freniyle, gazıyla, bilmem nesiyle, lastik çapıyla değerlendirilecek bir makineden ziyade görüntüsüyle değerlendirilecek bir makine. Gene de merak ettiğiniz şeyler ya da yorumlamak, fikir beyan etmek istediğiniz şeyler varsa mutlaka yorumlarda bekliyorum. Anlatacaklarım aşağı yukarı bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala hala abone olmadıysanız aramıza katılırsanız da bizi çok memnun etmiş olursunuz. Adventure İstanbul'dan bugünlük bu kadar. Hoşça kalın.